Evet, yaptığım peyniri sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir peynir oldu ve taş gibi kaymaklı yoğurdum. 5 litre açık süt süzdüm ve altını yakıyorum. Bir diğer tencereye 1 litre süt, kaynayan 1 litre sütümü borcama alıyorum. Kaynayan sütün içerisine şöyle yarım çay bardağı el yapımı elma sirkesi ile 1 tatlı kaşığı tuz ve peynirim oluşmaya başladı. Bakın suyun rengini, suyunu bıraktı. Altını kapatıyorum. Biraz böyle ılımaya bırakacağım. Ondan sonra süzme işlemini yapacağım. Peyniri süzme zamanı. Süzmüş olduğum peyniri henüz çok sıcak. Şöyle biraz dinlendireyim, sonra bağlayacağım. Evet. Ilıyan sütümü şöyle probiyotik yoğurt mayası kullanıyorum. Bir paket döktüm. Şöyle alttan alta karıştırıyorum. Üzerine kapatıyorum.
Benim imdadıma yetişen sofram, tüm mayalılarda bunu kullanıyorum. Peynir için şöyle bir cam kase aldım. İçine bir kase oturtturdum. Şimdi süzüp bağlamış olduğum peyniri üzerine koyuyorum. Üzerine bir cam kase daha koydum. Ağırlık yapması adına kaseye su dolduruyorum. Ve böyle bırakacağım. İçerisinde hiç su kalmasın. Suyunu tamamıyla süzmüştü ama yine de burada içinde ne kadar su varsa kenarına akacaktır. Yaptığım yoğurt ve peynir. Peyniri bu şekilde süzdürdükten sonra dolaba koydum. 5 kilo sütten 700 gram peynir çıkmış. Şöyle bakalım. Taş gibi peynir olmuş. Evet arkadaşlar. Az tuzlu. İstediğiniz kadar <clears throat> tuzunu koyabilirsiniz. 5 kilo süt 125 TL. Peynirin en kötüsü 150-200 lira zaten. Yenecek bir peynir, böyle yağlı peynir 350'den aşağı değil. Kendi peynirimizi, kendi yoğurdumuzu yaparsak misler gibi yer otururuz.